Herkese selam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün İrem'le birlikte PUBG Mobile çekiyoruz arkadaşlar. Hemen savaşımıza başlayalım. Devam edelim. Değil mi? Bunları da alalım. Bunlar iyi işe yarıyor. Neyse, uçağımıza binelim, savaşımıza başlayalım. Devam edelim. Uçağımıza bindik arkadaşlar. Hadi bakalım hemen düşelim ya. Hemen düşmeyi çok seviyorum. Çünkü oyuna başlıyoruz. Atla!
Atladım. Bakayım. Yok, aynı yere düşmüyor. Ben buraya.
Nereye?
Sendin.
<laughs> Acaba araba var mı ya? Şöyle araba bulsak güzel oluyor. Traktör mü? Bu traktör de hiç sürünmüyor ki.
Gel gel gel.
Sürülse güzel olur ya.
Arkandayım, arkanda.
Bir dakika İrem, şuradan hemen bir silah çekeyim ben. Aa, PUBG'nin özel kaskı.
Ya.
İrem bak.
Bana ver, yok dur, ben hemen ölüyorum.
Ben de İrem bir şey olmaz zaten. İyi. Hepsi aynı güçte. İrem erken mi? Bende de roket var.
Ha yok.
Onlar bizim şeyimiz.
Yok benim için yok.
Ya ben buradan PUBG'nin kaskı çıkmasını
Var abi, şunu öldür.
Nerede?
Şuradaki kişiyi. Ben en sevdiğim roketimi buldum.
İrem yumrukla öldüreceğiz.
Ne?
Geber şunu.
Şuraya mı?
İrem çekil, bu bayılmadı. İrem ben seni koruyacağım.
Alacağım. Keşke buradan korktuğumuzdan.
İrem helikopter var. Arkadaşlar helikopteri gördük. Yahu bir hedef. Aa, Toros var. İrem araba buldum. Gel hem bak burada bir kask var. Gel. Gel. Gel bak içeride bak kask var. Çabuk al ve gidelim. Aa, sende varmış kask zaten. Ya hadi gel. Enerji içeceği varsa ondan.
Aldım hadi. Koş oradan.
Helikopter var. Oğuzhan basıyorum. Helikopter.
Bir de bombamız var benim. Pamuk bombası.
İrem sen arka tarafa geç. Arka taraftan daha iyi atılıyor.
Ya.
İrem arkaya geçmek için üşeniyor. <laughs> Aa, arka, ha sağ tarafa geç. Sağ taraf oradan daha iyi atılır. Ya arka sağ diyorum.
Ben oradan silahımı alacağım.
İrem bu hiç güzel değil.
Atacağım zaten.
Artık helikopter yakalanmışsın.
Ay yanlışlıkla İptal.
Dur bekle, helikopter yakalanmışsın. Şuradan uzaklaşalım.
Helikopter orada.
Ya bir Toros daha. Komba yapacağım ben.
Yok ya.
Aa, iki tane Toros.
Yok İrem, gerek yok.
Ya ben combo yapacağım. Arabayı durdursana. Durdur.
Tamam hadi sen buna bin. Ya bence aynı arabada duralım ya. Hadi sen sür hadi gel. Gel. Gel buna bin, bunun benzini daha az.
Ne komba yapak? Nerede ya?
Gel.
O.
Gel. Ben başka bir Toros'a bindim. İrem hadi gel. İlk önce sen sür hadi.
Hadi sen önden git. Ben gideceğim.
Toros konvoyu çok iyidir.
Ben şurada.
Köprünün karşısındaki sağdaki kırmızı evdeyim.
Allah seni.
Ya İrem Mercedes güzel değil ya.
Biliyorum abi.
Şu roket. İrem al şu roketi sana vereyim.
Evet. Ya benim roketim var.
Nerede? Şundan vereyim bak.
Ya benim olmaz.
Attım yere. Aa petrol buldum.
Ya.
Oha lan, iki tane aynı silahtan buldum. At şunu.
Onu ben alacağım. Onu ben çok seviyorum.
Bunu da at. Ben bu tarz silahları sevmiyorum. Çok sevmem.
Ben çok seviyorum. Bu patlatıyor.
Biliyorum. Bende de PUBG'nin özel kaskı var.
Aa, mermisi yok bunun.
Evladım burada roket ben. Aa şu roketi severim.
Bunun mermisi de yokmuş.
Şu roketi seviyorum. Enerji içeceği. Aa hele şükür doğru düzgün bir silah buldum ya Rabbim. Oto tekli.
Ben o kırmızı evin arkasındaki evdeyim. Ya sen yazından senin.
Şöyle tekli mi ya? İrem bak aslında bak bu silah çok hızlı gider biliyor musun? İrem tekli mi yapsam? Yoksa böyle mi? Bu silah aslında böyle ama böyle şu an kalsın böyle.
Bence böyle. Böyle.
İşte. Aa sağlık şeyi buldum. Şurada bir şey daha.
Yağ. Zeytinyağı.
Ne?
He.
Ne alaka?
Zeytinyağı bombası.
Şunu bir kullanayım.
Bu. Hücum.
Benim aracım burada.
Benim aracım, benim aracım. Benim aracım şu.
Bu benim.
Bu da benim.
Hadi.
Sen neredesin?
Öndeyim.
He.
Bekle beni. Ben şurada bir duracağım.
Ya bir Toros daha var.
Ben bu köprünün karşısına geçeceğim.
Evet.
Ben şuraya gidiyorum.
Ya ben az kalsın düşüyordum.
Yokuşu çıkıyoruz. Toros basmıyor. Benimki de basıyor herhalde ama ben turbo da.
Burada çok kişi oldu abi gel.
İrem dur şurada burada duralım.
Ya orada herkes çalar. Burada çok kişi olur.
Arkadaşlar. İrem oradasın. Hadi kardeşim çıkarsın.
Çıktım.
Sen çıkarsan ben de çıkarım. Çıkıyorum. Çıktım. İrem uzaklaş uzaklaş. İrem şuradan gidiyorum kanka.
Gidemiyorum.
Maalesef senin araba bozulmuş. Keşke bak benimkine binseydin.
Ya çabuk gel. Aa, şurada bir araba var. Ben benim.
Bin ona bin. Bin ona.
Araba fark etmez. Beni kendimi kurtarmak için.
Bin İrem hadi. Hadi İrem, ben senin kalkan dışlarında bekleyeceğim. Sen oradan çık. Şu birazcık kalkan dışına gidelim arkadaşlar.
Aa, kaydı. Çıktım.
Neredesin?
Çok garip bir yerdeyim. Araba kayıyor.
Aa dur, nerede olduğunu buldum bir dakika.
Sen bir köprünün karşısında mısın?
Bilmiyorum ki. Dur bakayım neredeymişsin?
Bana bu kayıyor.
Ah, bu benim takım arkadaşım. Takip et beni dost.
Aha, siz oradasınız.
Neredesin?
Bana yakınsınız.
İrem bize doğru gel. Bana doğru gel.
Araba kayıyor. Nasıl geleceğim?
Ver ver ben götüreyim. Heh.
Dur siz karşısındasınız. Sen bekle orada. Aa! Takım arkadaş. Neredesin? Takım arkadaşım nerede?
Bir dakika sen bana gel. Ha, o takım arkadaşımızsa sen şuradasın.
Takım arkadaşım beni çağırıyor.
Bir dakika. Sen bana doğru geleceksin. Arkadaşlar şu an İrem'den oynatıyorum. Şuraya tak.
Ya sen kanka çok yakınsın ama.
Dur bir dakika ben şuradayım. Ha. Ah.
Ben bu arabaya gideceğim.
Gel benimkine bin gel. Gel bak oradayım. Arkadaşlar İrem gördüğünüz gibi karşında. Gel sen sür. Ben arka tarafa bineceğim.
<laughs> Çok musun?
Ben arkaya bineceğim. Ben arka sağ tarafa bineceğim.
<laughs> Sen çok mu seviyorsun?
Ya arkaya binmeyi ben çok severim. Arka her zaman güvenlidir.
O ne?
Ben de şu arabanın silahını neden kullanmıyorum abi?
Mercedes.
Yok bunu almayak. Bu daha iyi. Bununla devam.
Neyse.
İrem aynı arabada duralım. Az önce ne olduğunu gördün.
O arabanın benzini yok. Onun benzini bitince bak geri dönelim onu alalım, tamam mı?
Yok. İrem zaten her yerde araba var ya.
Ya burada durabiliriz. Ha, petrol var.
Al.
Arabamızda senin petrolün var mı?
Bende var mıymış? Evet var.
Güzel, bizim petrolümüz burada.
Şuradan hemen çiçeği.
Hadi gel bin. Gel bin.
Ben her zamanki yerimde miyim değilim. Arkadaşlar 11 dakika olsun, büyük ihtimalle videoyu kapatacağım. Evladım bak sen süremiyor, ben şuraya kadar gittim.
Dur.
Sola dön. Şöyle. İrem dur dur. Frene bas frene. Dur bekle ben süreyim, dur dur. Dur.
Gel bin.
Bir dur İrem, bir çık.
Hadi gel.
Gel bak şuraya gideceğiz. Arkaya bin.
Bindim.
Arkada mısın? Arkadaşlar bugünlük de video bu kadar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka bunun tarz videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.